Adalet Defteri'nden merhaba sevgili izleyenler. Bir programla daha karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda e, Diyarbakır Barosu eski başkanı Tahir Elçi'nin öldürülmesine ilişkin davada savcı esas hakkında mütalasını verdi. Mütalada davada sanık olarak yargılanan üç polis için beraat talep etti. Tabii ki bu talep, e, davanın geldiği aşama, davadaki unsurlar e, tepki de çekti. Barolar çok sayıda baro aslında açıklama yaptı. Faili meçhul cinayet yoktur, aydınlatılmamış cinayet vardır dedi barolar. DEM Parti'den yine bu davanın faili meçhul bırakılmak istendiği yönünde eleştiriler geldi. E, bu programda biz de hem Tahir Elçi davasına bakacağız, neler var neler yok davada, hem de bu yargıdaki cezasızlık kültürü, bu pratik nasıl, buna değineceğiz ve tabii ki Türkiye'nin en köklü sorunlarından bir tanesi olan ve hala daha aslında sonuçlarını yaşadığımız faili meçhuller meselesine bakacağız. Konuğum Özgürlük İçin Hukukçular Derneği'nden Esra Kılıç. Esra, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, siz davayı gözlemci olarak takip ediyorsunuz bildiğim kadarıyla. O yüzden ilk önce bir Tahir Elçi davasından başlamak istiyorum. Biz de Adalet Defteri ekibi olarak ilk defa işliyoruz dosyayı. O yüzden e, neler yaşandı, dosyada neler var, bir geçmişten bugüne aktarabilir misin?
Evet tabii. Tahir Elçi biliyorsunuz iki bin on beş yılında yirmi sekiz Kasım'da e, Sur'da dört ayaklı minarenin önünde e, çatışmanın e, kültürel miras varlıkları üzerindeki tahribatına dikkat çekmek ve çatışmanın sonlandırılması talebiyle bir basın açıklaması yaparken kendisi maalesef orada yine çatışma nedeni, yaşanan çatışma nedeniyle cinayete kurban gitti. Ne yazık ki iki bin on beş yılından bu yana geçen sürede davası ile ilgili etkili bir soruşturma yürütülmediğini düşünüyorum. kırk yedi Baro'nun yaptığı açıklama, az önce senin bahsettiğin yaptığı açıklamada da buna vurgu yapılmıştı. Çünkü aslında o günden bugüne gelen süreçte kısaca biraz anlatmak gerekirse Tahir Elçi'nin ölümünden hemen sonra zaten sokağa çıkma yasakları ilan edildi.
Hı hı.
Ve bu dönemde biliyorsunuz Sur yıkıldı ve işte o olay mahalli tahrip edildi, deliller ortadan kayboldu. beş ay sonra ilk defa bir keşif yapılabildi orada ve bu keşifte ancak delillerin aşağı yukarı yarısına ulaşılabildi. Bu soruşturma sürecinde, e, neredeyse beş yıl süren soruşturma sürecinde birçok kez savcı değişti. E, avukatların talepleri, ısrarlı talepleriyle bazı deliller toplanmaya çalışıldı. Ama ne yazık ki e, tam olarak e, olayı ortaya koyabilecek e, deliller ne yazık ki soruşturma sürecinde e, ele geçirilemedi, ortaya konulamadı. Devamında savcılığın yapması gereken e, araştırmayı hem Diyarbakır Barosu hem de Tahir Elçi'nin ailesinin avukatları birlikte yapmak durumunda kaldılar. İşte uluslararası bir kurum olan adli mimari ve hukuk alanında uzmanların çalıştığı uluslararası bir kurum olan Forensic Architecture Araştırma Kurumu'ndan bir uzmanlık raporu aldılar. Çünkü olay anına dair e, basına da yansıyan görüntülerde tam olarak Tahir Elçi'nin vurulduğu anı hiçbir kamera kaydetmemişti. Bas, oradaki basın mensuplarının kamerası zaten kaydetmemişti. E, fotofilm şube, yani polislerle birlikte gelen e, kamera görüntüleri ortaya çıkmadı. Orada bulunan esnafın e, bir kebap evi var. Onun kamerasında görüntüler kayıp. E, yani birkaç kamerada tam olay anını gösteren görüntüler dosyaya girmedi. Fakat çeşitli başka görüntüler bir araya getirildiğinde ve işte olay yerinin haritası, krokisi, işte açık kaynaklardan yapılan araştırmalar sonucu olay anına dair bir modelleme yaptılar. Ve orada bulunan pek çok polisin işte silahının açısından Tahir Elçi'nin vurulduğunda düştüğü yerin yönüne kadar bütün detaylarıyla birlikte bir uzmanlık raporu çıkardılar ve bu rapor sonucunda üç polise işaret edildi. Şu anda yargılamada sanık olarak yargılanan üç polis bu üç polistir. Bu rapor sayesinde bu dava açılabildi. Israrlı e, takipleri neticesinde oldu bu. Dediğim gibi savcılığın yapması gerekeni e, katılan taraf, yani mağdurun ailesi e, mağdur taraf yap, yapmak durumunda kaldı. Dava açıldıktan sonra e, öncelikle yani bu e, birazdan konuşacağız ama cezasızlık kültürünün, bu cezasızlık politikasının artık çok böyle bütün davalarda gördüğümüz araçları haline gelen e, duruşmalarda e, o taraflı tutumu çok net bir şekilde gördük. İlk duruşmada örneğin e, heyetin e, Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi'yi duruşma salonundan çıkarmaya çalıştığını, onun e, kendi beyanını e, sunmasına engel olduğuna e, tanık olduk. Ve devamında sanık polislerin hiçbir şekilde duruşmaya katılmadıklarını gördük. SEGBİS vasıtasıyla işte bir küçük küçücük kocaman salonda küçücük bir ekrandan katılıyorlardı. E, katılan taraf avukatlar buna itirazlar ettiler. Yani biz burada yüz yüzelik ilkesini ihlal ediyorsunuz. Biz de sanıklarla burada duruşma salonunda yüz yüze gelmek, onlara soru sormak, onların mimiklerinden, duruşlarından, ses tonlarından, cevaplarından bir şeyler anlamak hı hı. istiyoruz ve hakikati ortaya çıkarmak için uğraşıyoruz, maddi gerçeği. E, fakat ne yazık ki e, olmadı. Hiçbir zaman sanıklar ve avukatları duruşma salonuna gelmedi.
Yani duruşmalar sadece mahkeme heyetinin, e, kolluk kuvvetlerinin, güvenlik için görevli olan kolluk kuvvetlerinin ve işte bizim gibi izleyenlerin ve işte elçi ailesi, baroların vesaire bir, bir tarafın aslında e, var olduğu duruşmalar olarak seyretti.
Hı hı. Bu sac ayağı denen hani mahkeme salonlarındaki kurulmamış gibi görünüyor aslında.
Evet, yani aslında sanık taraf işte biri Mardin'de yanlış hatırlamıyorsam, biri Elazığ'da, biri başka Malatya'da, başka başka şehirlerdeki adliyelerin duruşma salonlarından kamera vasıtasıyla duruşmalara bağlandılar.
Hı hı. Hı hı.
Bazen seslerini duyamadık, bazen yüzlerini göremedik. Ee, o ekranlar çok küçüktü. SEGBİS sisteminde sorunlar yaşandığı oldu. Ee, yani aslında yüz yüzelik ilkesi duruşmanın başından beri ihlal edildi.
Hı hı.
Bunun dışında çok daha ciddi sorunlar da var elbette. Ee, soruşturma aşamasında araştırılması gereken, e, o, toplanması gereken delillerle ilgili e, dava açıldıktan sonra avukatlar defalarca, belki ilk duruşmadan bugüne kadar taleplerde bulundular. Çünkü çok eksikler vardı dosyada. Fakat bunlar ısrarla reddedildi. Israrla araştırma talepleri reddedildi. Avukatlar bunun etkili bir soruşturma olmadığını, şüpheleri ortadan kaldırmadığını ve davada çok ciddi, olayda çok ciddi şüphelerin olduğunu e, dile getirdiler ve teknik araştırmalar, delil toplanmasına yönelik araştırmalar talep ettiler. Fakat reddedildi. E, bunlardan en önemlileri, e, kısaca bahsetmek gerekirse bu kayıp e, saniyeler, kayıp dakikalardı.
Hı hı.
Yani Tahir
Hatırlatalım, hani on iki saniyelik Tahir Elçi'nin öldürüldüğüne ilişkin görüntüleri kastediyorsun.
görüntüler kayıp, on yedi dakikalık başka bir kameradaki görüntüler kayıp.
Hı hı.
Aynı zamanda orada hemen olay yerini gören e, Mardin Kebap Evi isimli bir işletmenin kamera görüntüleri komple yok.
Hı hı.
E, yani bu görüntülerin işte silinmiş olabileceğini, tahrip edilmiş olabileceğini, ortadan kaldırmış ola-, olabileceğini e, söyledi hep avukatları, Elçi ailesinin avukatları ve Diyarbakır Barosu. Bunun araştırılmasının yapılması gerekiyordu. Hatta bazı iş çeşitli o teknik, teknolojik vasıtalarla bu görüntülerin geri getirilebileceğini söylediler.
Hı hı.
Bu imkanların kullanılması gerektiğini ısrarla talep ettiler. E, fakat bu talepleri e, reddedildi. Nihayetinde ölü, ölüm anına ilişkin hiçbir görüntü dosyada yer almıyor. Bunun dışında başka önemli gördüğümüz şeylerden bir tanesi keşif meselesi. Şimdi yargılamayı yapan heyetin olay yerini görmesi gerekir. Çünkü e, siz de belki görmüşsünüzdür o görüntüleri. Çok karışık bir an. Polisler var, vatandaşlar var, basın açıklaması yapan avukatlar var, e, gazeteciler var, işte terörle mücadele var falan. Yani bir sürü e, insan var sokakta. Aynı zamanda orası çok da işleyen bir yer, turistik bir yer vesaire.
E, o sokaktaki o karmaşanın, e, polislerin, sanık polislerin, hatta tanık polislerin aynı bulundukları yerde tekrar bulunarak yerlerini göstererek ne yaptığını göstererek o anın tekrar canlandırılması gerekiyordu. Keşif buydu. Fakat ne yazık ki mahkeme bu talebi reddetti. Son ana kadar e, keşif yapılmadı. Mahkeme görmedi e, olay yerini. Güvenlik gerekçesiyle reddedildi en başta, sonra dediler ki savcı yapmış zaten gerek yok vesaire gibi nedenlerle keşif yapılamamış oldu. Bir diğer eksiklik, e, biliyorsunuz bu olayın e, yaşandığı yere aslında iki tane P K K üyesi e, giriyor ve onların onlarla polisin çatışması anında hı hı. Tahir Elçi öldürülüyor. E, bu iki kişinin yaklaşık sekiz kilometre öncesinden e, polis araçları tarafından takip edildiği, e, takside bu iki kişi ve tam olayın olduğu sokağın başında inip hı hı. sokağa girdiklerini biliyoruz. E, polisler tarafından takip edilen, aynı zamanda daha öncesinde teknik takip, dinleme altında olan bu kişilere dair açılan soruşturmalar, e, belgeler getirilmedi. E, aynı zamanda avukatların bir talebi de o polislerin, e, takibi yapan polislerin telsiz görüşmelerinin getirilmesiydi. Neden o sokağa girdi? Yani bu bir tesadüf müydü? Yoksa bir yönlendirme miydi? Uzun süredir takip ediliyor e, bu iki kişi çünkü.
Hı hı.
Nasıl oluyorsa Diyarbakır Baro Başkanı'nın ve işte birkaç hafta önce P K K terör örgütü değildir dediği için neredeyse tutuklanmak üzere olan Diyarbakır Baro Başkanı'nın basın açıklaması yaptığı sokağa giriyorlar.
Hı hı.
Bunun araştırılması gerektiğini söylediler. E, fakat bu talepler de reddedildi. Bir diğer önemli mesele e, soruşturma aşamasında ifadesi alınan bazı tanıklar vardı. E, bu tanıklar e, kavuşturma yani dava aşamasında beyanlarını reddettiler. Beyanları şöyleydi. E, Tahir Elçi'yi bu iki P K K üyesinden birinin ya da işte diğerinin öldürdüğüne dair e, beyanları vardı soruşturma aşamasında. Hayır dediler, biz bu ifadeleri işkence altında verdik. Biz işte sokağa çıkma yasakları döneminde yakalandık ve işte savcı bize çeşitli vaatlerde bulundu, işkence gördük gibi beyanları oldu. Aynı zamanda Diyarbakır Baro Başkanı'na biri doğrudan mektup yazdı. Ee, yine bu tip beyanlarda bulundu. E, fakat ne yazık ki mahkeme e, kesinlikle bu beyanları ciddiye almadı. E, hiç üzerine gitmedi, hiçbir araştırma yapmadı.
Bunun gibi pek çok eksik var dosyada. Pek çok talepleri oldu katılan avukatlarının. Maalesef yerine getirilmedi. Gelinen noktada işte geçtiğimiz günlerde beraat yönünde bir savcılık mütalası geldi. on iki Haziran'da da duruşması var. Karar duruşması olacağını düşünüyoruz artık beraat yönünde mütalada geldiği için.
Hı hı.
E, Davanın avukatları tabii nasıl bir e, savunma stratejisi izleyecekler e, bilmiyorum. Ben davayı gözlemliyorum çünkü uzun zamandır.
Hı hı.
Ama karar duruşması olacak gibi görünüyor. Çünkü bir yandan da zaman aşımı sorunu var. E, Dolayısıyla beraat yönünde bir karar açıkçası bekleniyor. Davanın zaten aslında olayın olduğu günden beri bu davanın çok tipik bir cezasızlık örneğine doğru gittiğini, olacağını tahmin ediyordu herkes. Ne yazık ki şu anda o aşamaya doğru gelmiş görünüyor.
Tam buraya geleceğim çünkü burada hani örgütlü bir tutum aynı zamanda söz konusu. Yani münferit bir savcının ya da münferit bir e, hakimin ya da heyetin diyelim e, hareket halini görmüyoruz. Yani avukatların talep ettiklerini reddeden bir hakimlik ya da işte aynı şekilde aynı şeyleri talep etmeyen, etkili soruşturma yürütmeyen, soruşturma yürütmeyen ya da bu e, işte benzer verileri talep etmeyen bir savcılık makamı söz konusu. Ya ben tabii şunu soruyorum, nasıl oluyor da bu şekilde oluyor, yani bu e, tabloyla karşılaşıyoruz? En basitinden taleplerin reddedilmesi noktası. Yani hukuken hani nihayetinde ortada bir yargılama olduğu için ve hani hem savcılık makamı hem de yanlışsam lütfen düzeltin, hani sanık yani savunma tarafı eşit olması gerek, gerekmiyor mu? Doğru mu yanlış mı biliyorum, emin değilim.
Doğru, doğru.
Ama hani bu aşamada hani aynı şekilde bu talepler önemli hakikatin açığa çıkarılması açısından. Hani e, bir çok net bir şekilde zaten bizim de çok alışık olduğumuz hani e, savunma tarafından gelen, gelen genelde siyasi davalarda ya da buna benzer siyasi cinayet davalarında bir red e, pratiği var mahkemelerin. Yani bu pratik nasıl oluşuyor? E, bu cezası kültürü nasıl yerleşiyor? Çünkü insan bir de şunu düşünüyor. Bunu başka örneklerde gördük aslında. Biraz daha meslek grupları kendilerinden birisine zarar geldiğinde daha farklı yaklaşabiliyorlar davalara. Ya da benzer şekilde hani bu hukukçular için de geçerli ama Tahir Elçi bir hukukçuydu. Hani bir baro başkanıydı.
Evet.
Hani bu noktada tabii ki savcılığın ya da belki de heyetin farklı davranmasını beklerdik. Doğru ya da yanlış bir beklenti bu, fark etmez ama hani insani bir noktadan söylüyorum. Nasıl bu tabloyla karşılaştık?
Maalesef bu aslında Türkiye için de dünya için de çok önemli bir soruna işaret ediyor cezasızlık politikasına. Ee, Türkiye'de cezasızlık pratiği çok yaygın ve çok sistematik. E, Bir yerleşmiş bir kültür olarak uygulanıyor. E, bu tabii ki günümüze has bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri, altı yedi Eylül olaylarından, işte doksanlar, seksenlerdeki işkencelerden bugüne daha güncel olanlara kadar ne yazık ki uygulanan devlet kamu görevlilerinin faili olduğu suçlarda özellikle e, kullanılan bir e, politika. Yani biraz cezasızlıktan bahsetmek gerekirse cezasızlık en yalın e, anlamıyla bir insan hakkı ihlali yaşandığında bunun soruşturulmaması, faillerin bulunmaması, e, faillerin cezalandırılmaması, cezalandırılsa bile infaz edilmemesi, mağdurların tazmin edilmemesi anlamına geliyor. Bunları yapacak olan devlettir. Çünkü yargılama yetkisi ve görevi devlettedir. Devletin sorumluluğuna işaret ediyor bu tanım aslında. Cezasızlık ilk olarak ağır insan hakları ihlalleriyle ilgili ortaya çıkıyor uluslararası literatürde. Fakat günümüzde işte kadına yönelik şiddet, yolsuzluk, iş kazaları, nefret suçları gibi başka alanlarda da cezasızlık ne yazık ki devam ediyor.
Hı hı.
Fakat ilk ortaya çıkış e, anlamında ağır insan hakları ihlallerini düşündüğümüzde burada fail doğrudan e, kamu görevlisi ya da kamu görevlilerinin desteklediği paramiliter güçler vesaire ya da göz yumduğu paramiliter güçler.
Hı hı.
Neden cezasız kalıyorlar? Belki bunu düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Koruma altındalar çünkü yani bir görünmez bir cezasızlık zırhını geçirmiş gibiler üstlerine. Çünkü buradaki temel mantık da özellikle Türkiye için konuşursak bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nı bile düşündüğümüzde o devlet, millet, birlik, teklik meselesi üzerinden düşündüğümüzde devletin bekası aslında.
Hı hı.
Yani bir kamu görevlisinin cezalandırılması devletin bekasını tehdit ediyor. Dolayısıyla yargı kendisini kamu görevlisini korumakla görevli görüyor.
Hı hı.
Yargılamayı yapıp maddi gerçeği ortaya çıkarıp sorumluları cezalandırmakla değil, İnsan haklarını korumak e, bekanın altında kalıyor sıralamada aslında. Dolayısıyla işte hangi saiklerle olabilir? Terörle mücadele, e, homofobi, e, erkek egemen sistem, e, itaat kültürü, güvenlik, yani bütün bu gerekçelerle aslında yargı çeşitli stratejilerle e, failleri koruyor. E, en başta da uzun yıllardır e, kamu görevlilerini koruyor. Çok enteresan bir örnek, e, bir davada bir Genç bir kadının öldürüldüğü bir davada üç tane polis yargılanıyor ve üçü de aslında Fethullah Gülen cemaatine üye olmak nedeniyle hem meslekten atılmış hem yargılanmış, ceza almış, terör örgütü üyeliğinden ceza almış üç tane polis ve devlet onları bile <laughs> koruyor. Yani biz mahkemede yine gözlemlediğim kadarıyla söyleyeyim, heyetin onlara yaklaşımını hala e, polislermiş gibi yaklaştıklarını görebiliyoruz. E, çok
Yani şey sanki hani tam da bu verdiğin örnek üzerinden bakınca benim de aklıma şu soruyu getirdi. Hrant Dink cinayetinde hani e, cemaat üyesi olduğu iddia edilen diyeceğim. Hepsi için bunu söylemek mümkün değil çünkü. Hani bazı polislerin, kamu görevlilerinin yargılandığını biliyoruz. Onlar yargılanıyor ama yargılanma sebepleri zaten hani yurttaşa yönelik yaptıkları suçlar değil.
değil.
Hani devletin diğer kliklerine yönelik yaptıkları suçlar. Bu noktada sanki devlet her zaman kendisini korurken yurttaştan da hani daimi bir düşman politikası izliyormuş gibi görünüyor.
Evet. Yani şey gibi sanki ben kendi kamu görevlimi, kendi memurumu, polisimi, askerimi sadece bana karşı işlediği suçtan yargılarım ve cezalandırırım.
Hı hı.
Onun dışında şey diyor de, demişti o, o zaman başbakandı herhalde, polisimi yedirtmem diye.
Hı hı.
Tam olarak bu yani. O beka, devleti korumak, e, polisi korumak, askeri korumak hatta bazen kahramanlaştırılıyor. E, Senin verdiğin örnekte de olduğu gibi.
Hı hı.
Bazen mağdur konumuna getiriliyor. Sanki hani ya işte ne yaptı ki bu polis, yani ödül verilmesi gerekiyordu. İşte teröristi öldürdü, onu yaptı, bunu yaptı. Böyle bu şekilde gerekçelendirerek onun lehine bir, yani sanığın lehine bir izlenim de yarattıkları oluyor.
Hı hı.
Yani aslında cezasızlık politikasının çok çeşitli stratejileri var. Yargısal kısmından söz ettiğimizde bunu uzun pek çok davada pek çok çeşitte görebiliyoruz.
Hı hı.
Mesela yakın zamanda zaman aşımı meselesi çok ciddi bir gündem haline gelmişti.
Hı hı.
doksanlı yıllardaki zorla kaybetme ve evet, evet.
Evet. Arka arkaya zaten zaman aşımları kararları gelmişti. Buradan bir yine Tahir Elçi davasına bağlayacağım. O da baroların açıklamasına, faili meçhul mevzusuna. Sizin de çalıştığın konulardan bir tanesi olduğu için söylüyorum. Ama yani güncel bir olay için faili meçhul ifadesini duymayalı aslında çok uzun zaman olmuştu. Belki de yani mesela benim açımdan çok etkileyici bir açıklamaydı o yüzden. Yani gerçekten de bunun faili meçhul bırakılmak isteniyor. Yani bu şekilde adlandırılması önemli. Ee, neden barolar bu şekilde yaklaştılar mevzuya? Yani özellikle faili meçhul kavramı kullanılmasının sebebi neydi?
Bana kalırsa Tahir Elçi'nin bizzat kendi yaşamından yola çıkarak o kavramı kullandıklarını düşünüyorum. Çünkü Tahir Elçi uzun yıllar boyunca kamuoyunda faili meçhuller olarak bilinen işte doksanlı yıllardaki zorla kaybetme ve hukuk dışı infaz suçlarıyla ilgili yargılamalarda çok ciddi bir şekilde çalışmalar yaptı. Kendisi Elçi'nin özellikle işte Kürdistan'da böyle tanındığı, bilindiği, insanların ondan beklentisi, yani bütün o temsiliyetiyle birlikte düşündüğümüzde onun işte tırnak içinde faili meçhul bir cinayete kurban gitmesi çok şey, yani çarpıcı geliyor.
Hı hı.
Bu nedenle kullanmış olabilirler. Ama bunun dışında evet, bahsettiğim gibi yakın zamanda faili meçhul e, pek duymadığımız bir şey.
Hı hı.
Sanki doksanlı yıllarda kalmış gibi hissediyoruz.
Evet.
Çünkü aslında baktığımızda e, kamu görevlilerinin e, işlediği suçlardaki pratikler de değişti. Yani çok kabaca değerlendirmem gerekirse e, şöyle söyleyebiliriz. seksenli yıllarda işkence pratiği çok yaygındı. doksanlı yıllarda zorla kaybetme, e, hukuk dışı infaz çok yaygındı. Failler belli değildi.
Hı hı.
iki binlere geldiğimizde işte toplantı gösteri yürüyüşlerinde insanlar öldürüldü. Ya da işte evlere yapılan operasyonlarda ya da zırhlı araçların ezdiği çocuklar, yaşlılar öldürüldü. Ya da işte mayın patlaması, mühimmat patlaması, Ceylan Önkol, Uğur Kaymaz.
Hı hı.
Hepsinin faili belli aslında. Söylediğiniz çok doğru. Yani orada bir kamu görevlisi var. Diyor ki işte ben çatışma anında öldürdüm. Ya da trafik kazası, yanlışlıkla oldu. O da bana saldırdı gibi pek çok nedenle çok böyle tekil tekil olaylar gibi.
Belki de şeyi de ekleyebiliriz yani şimdi Tahir Elçi'ne benzer bir şey. Hem Hrant Dink cinayeti hem de çok güncel diğer cepheden diyeyim, hani sağcı kanattan da Sinan Ateş cinayetinde olduğu gibi hani bir tetikçinin olduğu, arkasında işte üç beş insanın olduğu ama aslında daha büyük kliklerin asla gün yüzüne çıkarılmadığı, işte aydınlatılmamış cinayetler bunlar gerçekten.
Hı hı. Evet. Bir cinayet. Yani Tahir Elçi cinayeti biraz az önce bahsettiğim e, hak, yaşam hakkı ihlallerinden biraz ayrılıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, doksanlı yıllardaki e, davaların cezasızlıkla sonuçlandığı aşamalarda insan hakları savunucuları bir tane soru sormuştu. Bu insanlar beraat ediyorsa, delil yok, şu yok, bu yok diye bu sanıklar beraat ediyorsa peki bu insanları kim öldürdü?
Hı hı. Hı hı.
Devletin, e, Türkiye Cumhuriyeti'nde bütün devletlerin olduğu gibi failleri ortaya çıkarmakla yükümlülüğü var. E, bunu yapmak zorunda. Birini yargıladın ve o suçsuz olduğu ortaya çıktı herhangi bir şekilde.
Hı hı.
O zaman kim? Devam et, soruşturmayı devam et, araştır. Yani faili meçhul o, o aşamada kalıyor aslında.
Hı hı.
Tahir Elçi cinayetiyle ilgili bu polislerden birisi olduğu çok net e, öldüren kişinin. Fakat araştırma yapılmadığı için şimdi üç tane polis var. E, yani tabii ki sanıklar lehine de bazı kurallar var. İşte şüpheden sanık yararlanır ilkesi gibi. Dolayısıyla adil yargılanma hakkı gereği sanıkların da hakları var.
Hı hı.
O nedenle işte üç, üç polisten hangisinin yaptığı ya da yaptı mı bir tanesi net bir şekilde yargılamada ortaya konulamadığı için, deliller net bir şekilde toplanmadığı, soruşturma etkili ve hızlı yapılmadığı için ortaya çıkmaması tamamen yargının sorumluluğu ve bu davayı faili meçhul bırakan yargının kendisidir.
Hı hı. Tam burada şunu son soru olarak sormak istiyorum. Hani nihayetinde e, yapılmayanlardan ve ihlallerden bahsedildi. Şu aşamada ne yapmak gerekiyor? Hani hem bu hem Tahir Elçi cinayetine kapsayacak şekilde ama hem bu cezasızlıkla da mücadele açısından tabii ki devletin sorumlulukları var. Biraz da bunları hatırlatmak adına hangi adımların atılması gerekiyor? E, Tahir Elçi cinayeti için de geçerli bu ama genel olarak bu pratikle mücadele için.
E, cezasızlıkla mücadelenin dört tane temel amacı var. Biri adalete ulaşmak, en önemlisi. Bu hem cezalandırıcı adalete hem onarıcı adalete işaret ediyor.
Hı hı.
Birisi hakikati bilme hakkına ulaşmak. Bu hem toplumun hem de tarafların hakikate ulaşması için devletin yükümlülüğü, kayıt tutmak, ortaya çıkarmak.
Hı hı.
Bir tanesi mağdurların tazmin edilmesi, onların iyileştirilmesi, taleplerinin karşılanması ve ihlalin kabul edilmesi.
Hı hı.
Sonuncusu da bir daha tekrarlanmama garantisi. Cezasızlıkla mücadelenin bu dört temel amacından bir daha tekrarlanmama garantisi için bu davanın aslında cezasız bırakılmaması gerekiyordu.
Hı hı.
Ama ne yazık ki ona ilerliyor. Tabii Tahir Elçi davası çok göz önünde bir örnek. İşte barolar sahip çıkıyor, insan hakları savunucuları sahip çıkıyor. Ama söyleyebileceğimiz şeylerden bir, bana göre birkaç tanesini söyleyeyim. Birincisi bence hukuki boşluk bırakmamak. Bazen şöyle şeyler olabiliyor. Tahir Elçi davasında yoktur eminim. Yok bence de zaten gözlemlediğim kadarıyla. Ama diğer işte bu yaşam hakkı, ağır insan hakkı ihlalleri, kamu görevlilerinin işlediği suçlarda, davalarda taraflarda bir böyle hani kanıksama hali, yani zaten davalardan bir şey beklemiyoruz gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama zor bir yol, ısrarlı ve inatçı olmak gerekiyor. Onun için hukuki boşluk kesinlikle bırakılmamalı. İkincisi kamuoyu baskısı. Bunun için de yani hep herkesin, bütün bu demokratik kamuoyunun bir şekilde bu davalara sahip çıkması gerekiyor. Üçüncüsü de bence dayanışma. Bu da aileler için özellikle çok önemli.
Hı hı.
Gördüğümüz kadarıyla Bazı davalar çok kimsesiz kalıyor. E, duruşma salonunda kimse olmuyor. E, dolayısıyla dayanışmak da çok önemli. Üstelik şu açıdan da dayanışma çok önemli. Pek çok davada da karşılaştığımız şey karşı dava denen şey. Örneğin işte Dilan Kortak'la ilgili bir kısaca bahsedeyim.
Hı hı.
iki bin on beşte öldürülen genç bir kadın Dilan, İstanbul Sancaktepe'de şu an davası devam ediyor. Onun mesela ailesine davalar açıldı.
Hı hı.
İşte cenazesindeki görüntülerden vesaire dolayı. Yani bu aileyi yargısal tacizle baskı altına almak
Şenyaşarlar'da olduğu gibi.
olduğu gibi aynen. Dolayısıyla bu, bunun da önüne geçmek için ailelerle, yakınlarla, geride kalanlarla hem dava sürecinde hem kendi hayatlarında dayanışmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim Esra.
Ben teşekkür ederim.
Hem paylaşımların için hem de konumuz olduğun için. Biz bir programın daha sonuna geldik. Tahir Elçi davasında karara doğru gidiyoruz ama sanırım bu karar olmayacak. Hani bu yargılama, bu hukuk mücadelesi de burada bitmeyecek. Biz de Adalet Defteri o ekibi olarak bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta başka bir dosyayla yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.